Merhabalar arkadaşlar. Ee, Koç burcu Mart ayı falımızı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım e, Mart ayında burçlarımıza başladık çekmeye. Bakalım Koç burcu için neler olacak, neler bitecek. Biraz e, kendi Koç burcu arkadaşlarımın da sıkıntılı <laughs> olduğunu gördüğüm için valla ben de merak ediyorum. Onlar da bekliyorlar. Bakalım neler çıkacak Koç burcu. Oo, yalnız koçlar çok güzel attınız sıkıntıları. Şöyle göstereyim mi? Oo, maşallah. Şimdi. Evet. Evet, Koç burçlarını biraz gergin görüyorum. Kafalar çok karışık. Hmm. Arkadaşlar, kavuşmalar, buluşmalar görüyorum. Biraz böyle e, kafanızı dağıtabileceğiniz kavuşmalar, buluşmalar var. Fakat Koç burçlarında bir e, iç huzursuzluk, iç gerginliği görüyorum. Onu söyleyeyim. Biraz sanki e, maddi yönden de neyi nasıl yapacağını, işte neyi nereye koyacağını, hani böyle doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor şeklinde bir düşünce var kafalarında. Biraz kafalar karışık. Yani özellikle de maddi yönden neyi nasıl yapacağı düşüncesi, kararsızlıklar, e, tedirginlikler var. Bazı koçlarda da biraz bu sıkıntılar sanki üst üste gelmiş. Zaten hep böyledir. Yani bir şey aksi gitti mi böyle ardı arkası geliyor. Bir şey yolunda gitti mi de arkası çözülüveriyor. Yani biraz sizde de öyle olmuş. Biraz üst üste gelmiş bazı koç arkadaşlarda. Evet, biraz hastalıklar, maddi sıkıntılar. Of, kafalar çok karışık koçlarda. Bazı koçların devlet kapısından, bayraklı bir kapıdan haber bekleyenler varsa içinizde, özellikle onlar için söyleyeyim. Göz aydınlıkları, güzel haberleri var. Sanki böyle e, yarım kalmış bir işin tamamlanması, sonuçlanması gibi bir şey olabilir bu. Yani şöyle söyleyeyim, mesela bir başvuruda bulunmuştunuz veya bir işiniz vardı bir devlet kapısında ama bir engeller çıkmıştı, olmamıştı. İşte şimdi onların açılma dönemi başlamış arkadaşlar.
Hmm. Dostlarım, bu biraz bana ikili ilişki gibi gözüktü ama şöyle söyleyeyim. Bir erkek ve bir kadın var. Birbirlerine arkasını dönmüşler. Ama çok ciddi bir şey de sıkıntı da görmüyorum evliyseniz eğer eşinizle olan bir sürtüşme bir şeyse bu. Yani çok ciddi bir şey görmüyorum ama zaten bitirmiş olan bir koç burcuysanız bitmiş zaten yani. O orada bitmiş gibi gözüküyor. Ama hala bir evliliği, birlikteliği devam eden bir koç burcuysanız yani sanki bir süredir biraz e, aranızda tam nedenini de koyamadığım bir gerginlikler silsilesinden dolayı bir arkanızı birbirinize dönmüş olma durumu görüyorum arkadaşlar. Bazı Koç burcu dostlarım, sanki kafanızda bir yol var. Ya bu gittiğiniz bir yol, yani gidecek olduğunuz bir yol olarak söylemiyorum bakın. Yani bir yol var kafanızda sanki, e, nasıl anlatayım bunu? Mesela şu an bir şeyle uğraşıyorsunuz ama ya böyle her şeyi bırakıp da başka bir yerde başka bir şeyden başlama gibi bir şey de olabilir. Yani kafanızın karışıklığı, tereddütleriniz, tedirginlikleriniz sanki e, çıkış kapısı, başka bir çıkış kapısı arama gereği duydurmuş size ve bunun için de sanki ya en iyisi buradan gideyim de şurada başlayayım gibi bir şey de olabilir bu. Ona da benziyor çünkü. Yani ama şu an sadece kafanızda görünüyor bu yol. Ha, eyleme döker misiniz, dökmez misiniz bilemiyorum. Ama dökmeyi düşüneniniz varsa da bunun da yolu açık, onu da söyleyebilirim. Ama aslında çok da e, şu Mart'ın ilk on on beş gününü geçirmeden ani kararlar da vermeyin derim ben. Biriyle bir e, tartışma yaşanmış sanki ya da ya bu tartışma değilse de şöyle söyleyeyim, bu gizli bir rekabet de olabilir arkadaşlar. Bu kişinin gerçek yüzünün ortaya çıkacağını söyleyebilirim. Yani eğer böyle bir e, çatışma içerisinde olduğunuz, hatta gizli bir çatışma da olabilir bu. Bu tarz bir şey içerisinde olduğunuz birisi varsa da bu kişinin gerçek yüzünün ortaya çıkacağını söyleyebilirim arkadaşlar.
Hayır, şurada demiştim ya, iki kişi arkasını dönmüş birbirine. Şöyle söyleyeyim. İlişkisi olan bir koç burcuysan, partnerinle sorunlar yaşıyorsan, sevgili koç burcu arkadaşım, partnerinin kafasında sorunlar ve e, ya keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım gibi şeylerin büyümüş olduğunu görüyorum. Yani onun da kafasında bir takım e, sıkıntılar ve keşkeler var. Ve bu biraz e, onun sağlığını etkilemiş. Özellikle de psikolojik durumunu bayağı bir etkilemiş görünüyor. Onu söyleyebilirim. Yani biraz şöyle söyleyeyim, bu kişinin e, kafası o kadar karışık ki sizin de kafanız karışık, onun da kafası karışık. Yani sanıyorum o yüzden biraz da e, birbirinize sivri çıkışlarınız oluyor. İki tane güzel haberiniz var. Ama oraya şurayla bir bağlantısı var. Oraya tekrar bakacağım. Evet, ani kararlardan kaçının sevgili Koç burcu arkadaşlar. Şimdi dostlarım, psikolojiniz yani e, sizin kafa yapınıza baktığım zaman biraz böyle o gözüktü çünkü yani ya çok fazla iniş çıkışlarınız var. Çok fazla kararsızlıklar, tedirginlikler. Ya Koç burcu neden bilmiyorum da bu dönem yani bir süre daha işte şurası ne? Şuradan itibaren ya arkadaşlar bir on on beş gün daha bu kafanızın ben çok da durulacağını düşünmüyorum. Ee, bir on on beş gün sabretmeye çalışın. Çünkü çok fazla iniş çıkışlarınız gözüküyor. Ya biraz böyle e, duygularınızı ve konuşmalarınızı kontrol altında tutmaya çalışın. Ha. Şimdi bazı Koç burcu arkadaşların ikili ilişkilerinde kafasında soru işaretleri var. Bu arkadaşların soru işaretleri için şunu söyleyeyim. Hmm. Arkadaşım, kafandaki şüphelerinde haklıysan bu, bu dönem ortaya çıkacak zaten. Yani evet, dediğim gibi bir Mart'ın on beşine kadar bir sabredin arkadaşlar. Bakın önünüzdeki her şey böyle takır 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 önünüze açılmış bir şekilde önünüze resmen evren servis edecek bunları. Yani o yüzden hiç e, nasıl diyeyim işte ağız dalaşına, tartışmalara, işte sivriliklere gerek yok.
Gerçekten şu ara hem sizin hem karşı tarafı, karşınızdaki partnerinizin kafalar o kadar karman çorman ki yani aynı frekansta buluşmanız şu anda çok zor. Ben size onu söyleyeyim. O yüzden yanlış bir şey yapmadan, e, yanlış bir şey söylemeden, biraz şu e, kafandaki şüpheler işte ya da soru işaretleri neyse ya bunlar ortaya çıkacak. Eğer haklıysan da zaten yani gereğini yaparsın diye düşünüyorum ama şunu da söyleyeyim. Eğer haksızlığa uğradığınızı, e, tüm bu durumlarda e, çıkmak istediğinizi düşünüyorsanız evet güçlü bir şekilde e, kurtulup ayağa kalkacaksınız. Ve inanın aslında şu yaşadıklarınız yaşamanız gereken şeylermiş arkadaşlar. Yani görmeniz gereken bazı şeyler varmış. Olması gereken bazı şeyler varmış ve e, bunlar oluyor şu anda hayatınızda. Şu anda olanlarınız hepsi olması gereken şeyler. O yüzden yani çok da canınızı sıkmayın. Ve inanın her şey olması gerektiği gibi. O yüzden endişe ve korkularınız yersiz sevgili Koç burcu dostlarım. Evet. Oh, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar yani anlıyor musunuz bilmiyorum ama faldan biraz şunu söyleyeyim. Sizin kafanızın içindeki sorunlar sizin sorunlar. Yani nasıl anlatayım ki yani bunu? Sizin kafanızın içinde bunlar. Yani aslında o kadar da e, büyüttüğünüz kadar kötü durumda değil her şey. Yani biraz şey yapmanız lazım, sakinleşmeniz lazım. Evet, bu endişe ve korkulardan kurtulmanız gerekiyor. Arkadaşlar beklediğiniz bir haber var. Bu haber yolda. Hatta iki haber olabilir bu. Ya da iki vakti vardır ama e, bu biraz iki tane haber ya da iki parça para da olabilir, bilemiyorum. İki parça bir şey de olabilir ama bu bir haber gibi. Ama gerçekten bu haber geldiğinde ailece sevineceğinizi söyleyebilirim. Yani hem sizin hem ailenizin gerçekten çok böyle e, sevineceği, böyle kutlama gibi böyle neşeli, neşeli bir şekilde hareket edeceğiniz çok güzel iki tane haber alacaksınız.
Arkadaşlar bir de iki kişi var. Bu iki kişi de yaptığınız, ettiğiniz her şeyi gözlüyor ve ya böyle, e, kendi aralarında konuşuyorlar. İkisi kafa kafaya verip ya bak şöyle yapmış, böyle yapmış, şudur budur bilmem nedir. Yani biraz bunların gazına veya gözüne de <laughs> geliyor olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ama yani bu insanların bir zararı size yok. Şöyle söyleyeyim, zarar vermek isteyen i-, insanlar bile olsa bunlar, içlerinde bu hasetliği barındıran insanlar dahi olsalar, şunu söyleyeyim ki sevgili koçlara, bu iki insan zaten size hiçbir zarar veremiyor. Yani veremeyecekler de. O yüzden sizin içiniz, gönlünüz rahat olsun arkadaşlar. Bir erkek var. Bir erkekten çok güzel bir haber veya destek alacaksınız. Bu kişinin de isminde E harfi var dostlarım. Ve bir şey daha söyleyeyim. Ee, sevgili koçlar, o kadar çok anahtar figürü var ki tabağınızda. Yani bu anahtarları ben, e, ev ya da araba anahtarı olarak görmüyorum. Bu manevi bir anahtar. Onu söyleyeyim bir kere. Ne demek manevi bir anahtar? Şimdi dostlarım, evet kafalar çok karışık ama dediğim gibi bir sürü anahtar var ve bunların hepsi, e, kilitlerin açılması, bazı çözümlerin gelmesi, e, anahtarları, falınızda çıkan anahtarlar. Yani bunlar birer çözüm anahtarı sevgili dostlarım. Yani sıkıntıları arkanızda bırakıyorsunuz. Mart on beşi dediğim gibi bekleyin. Yani o zaman bu dediklerimi daha iyi anlayacak, daha iyi göreceksiniz. Zaten şöyle Mart'ın, e, bir ne kaçı diyeyim size, sekizi gibi, on, onu değil yok. E, Mart'ın böyle bir sekizi gibi falan bu falınızı size tavsiyem tekrar dinleyin sevgili Koç burcu dostlarım. Valla falınız bence çok, e, güzel. Sadece bu sıkıntı yaptığınız şeyler işinizde büyümüş, büyümüş, büyümüş. Yani biraz kafanızı dinlendirmeniz ve netleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, falınız bence çok güzel bir faldı. Bütün çözümler, e, çözümlerin ayağınıza kadar geldiği bir dönem başlıyor sizler için. O yüzden lütfen ani kararlar vermeyin ve kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bu ay inşallah daha farklı, daha fazla, e, fallar daha atmayı düşünüyorum. Bakalım yapabildiğimiz kadarını yapacağız inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.